Şeye ne diyorsunuz? İktidar tarafının, Millet İttifakı'nın bileşenleri birbiriyle hiç alakası olmayan bileşenler. Bunların bir iktidar çatısı altında buluşmaları ve bir karar vermeleri mümkün değil. Bırakın ülkeyi yönetmeyi diyorlar.
Yani şimdi ben Cumhur İttifakı'nın bileşenlerine bakarsak eğer olur mu?
İki tane bileşeni var zaten.
Vatan Partisi var, Sayın Doğu Perinçek var. Bu iktidar ben yönetiyorum diyor. Aleni beyanları var.
Diyor ama yani ortada bir istatistiksel bir şey de var.
Ya olabilir ama olabilir ama bazen istatistiğin çok üstünde bir etki alanınız olur. Ve alınan kararlara baktığınız zaman biraz etkili, biraz ötesi etkili olduğu anlaşılıyor bizim gibiler tarafından. İki, Milliyetçi Hareket Partisi var, Büyük Birlik Partisi var ve AK Parti var. Yani dört bileşen bir arada, hepsi de birbirinden çok farklı. Şimdi burada bakanlık verilmediği için koalisyon yokmuş gibi görünebilir. Ama bürokrasideki kadrolaşmaya baktığınız zaman ciddi manada bir koalisyon oluyor.
Nasıl yani? Bize anlatır mısınız o gözleminizi?
Bürokraside atamalarda ciddi bir paylaşım var.
Mesela MHP hangi kadrolarda hakim?
Yargıda çok, mesela yargıda gayet iyi olduğunu biliyoruz. Başka alanlarda. Ben bunları üst düzey yönetici atamalarından bahsediyorum. Aşağıdaki normal memurun, normal işçinin, normal garibanın yaptığı işlerle ilgili demiyorum. Onu zaten kim işe koyarsa baş üstüne yani.
Ben bir şey çok merak ediyorum. Bu da çok konuşuluyor. Yani genellikle karşı tarafın sözü benim için çok daha sorulmaya değer olduğu için soruyorum. Bu benim inandığım bir şey ya da savunduğum bir görüş olarak görmeyin.
Tabii. Tabii, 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 tabii. Bir sakıncası yok.
Buraya çünkü geçen hafta Milli Eğitim Bakanı'nı aldık. Sayın Bakan'a da muhalefetin sorularını sordum ben.
Tabii, tabii. Ha, bir sakıncası yok.
Deniyor ki bu masada görünmüyor ama HDP'de var.
Yani şimdi çok ilginç bir şey. Ben bu sorulara cevap vermeme kararı almıştım. Ama şöyle bir ne diyeyim ben, yani aptalca bir şey var. Şimdi bizi terbiye etmek için, yani İYİ Parti'yi terbiye etmek için Cumhur İttifakı'nın bileşenlerinin bize bağırırken, bizi HDP ile masaya oturmakla suçlarken kullandıkları dili hiç fark etmiyorlar. Bizim üzerimizden bizi rencide etmek için, bizi tekrar söyleyeyim terbiye etmek için kullandıkları o pis dil, o çirkin dil Kürtlere küfür halinde, hakaret halinde gidiyor. Benim şöyle bir hassasiyetim var kardeşim. Çok net olarak söyleyeyim. HDP ile o masada biz beraber değiliz. Şimdi o masada HDP yok. HDP de o masada olmadığını söylüyor zaten. Bunu geçtik. Ama şunu söyleyeyim. HDP'ye bağırayım, İYİ Parti'yi zora sokayım diyerek bu ülkenin has evladı Kürtlere hakaret etmenin, beni çok incitti, onları incitmenin benim kalbimi yaraladığını söylüyorum. Bakın 31 Mart'ta Ne dedi Sayın Erdoğan? Defolun gidin yani Irak Kürdistan'ına dedi. Defolun gidin dedi. Sonra teröristler dedi. Sonra ne oldu? Bizim 29 Kürt arkadaşımızın tek ortak noktaları Kürt olmalı. Yalnız ipin ucu kaçmıştı. Bitlis'te bazı arkadaşlarımız da Türktü. Yani belediye meclis üyesi, belediye başkan adayı arkadaşlarımızı Yeni Şafak gazetesi, <laughs> inanamıyorum, ağlayacağım ya, kimlik numaralarıyla ilan etti. 129 CHP'li de belediye başkan adayı ve belediye meclis üyesini ilan etti. Kimlik numaralarıyla. Ve ben bunların içinden bir Abdullah Uçar vardı, Kocaeli'nden aday, Muşlu. Onu Bursa'da şeye çıkardım.
Kürsüye.
Kürsüye çıkardım. Sayın Kılıçdaroğlu ile beraber gittiğimiz geziydi. Ben orada herkes şahit. Abdullah'a sordum. Abla ne konuşacaksın dedim. Bana insanlar abla diyor. Dedi ki abla ben diyeceğim ki dedi, gözleri dolu dolu. Ben diyeceğim ki Kürdüm ama PKK'lı değilim. Şimdi bu Kürdüm ama PKK'lı değilim sözünü çaktılar bu arkadaşlar o Kürtlerin başına. Günahtır be, günahtır. Ve ben de dedim ki amayı kaldır kardeşim, amayı kaldır. Çıktı, Kürdüm, PKK ile nasıl çatıştığımı, nasıl mücadele ettiğimi dünya alem bilir dedi ama gözünden yaş akıtarak. Bunu yapma kimsenin hakkı yok, hakkı. Söylemeye çalıştığım bu. O masada HDP yok. O masada HDP varım demiyor zaten. Ama ben Sayın Erdoğan ve arkadaşlarını, bu goy goya kapılan herkesi, o insanları incitmek konusunda dikkate davet ediyorum. Bir başka şey daha var. Eğer oradaki ahalinin, yani orada yaşayan insanların, orada Güneydoğu'da yaşayan Kürt vatandaşlarımızın PKK'nın yanında yer almadıklarını biliyoruz. Onların eğer devletin yanında yer almasalardı, korucular kimden kardeşim? Yer almamış olsalardı ne olacaktı Tolga Bey? Ne olacaktı? Bugün biz neyi konuşuyor olacaktık? Orada sapasağlam bu devletin yanında durduğu için o insanlar, biz bugün bazı şeyleri rahat rahat konuşuyoruz. Elbette terör örgütünün Allah belasını versin. Sonuna kadar mücadele edilmeli. Ama bu ikisi arasındaki o ayrımı çok net yapmak lazım. Benim rahmetli halam derdi ki at izini it izine karıştırmayın. At izi it izi bu ülkede karıştı. Alt tarafı bir siyaset için yazıktır, günahtır. Yani o masada HDP falan yok.
Onun yani kendisi de ikrar ediyor.
O masada HDP olsa siz olur musunuz?
Biz olmayız. Bunu en başından beri söyledim.
Peki bu nasıl olacak Sayın Genel Başkan? Yani anketler diyor ki HDP'nin dahli olmayan bir iktidarın seçilme ihtimali yok.
Ya vardır. Niye olmasın? Şimdi bakın. Bu soru sadece bize soruluyor işte.
Yok, herkese soruyoruz ya.
Hayır bakın. Sadece bize soruluyor. Şimdi o masada biz varız. Cumhuriyet Halk Partisi var. Deva var. Demokrat Partisi var. Demokrat Parti var. Gelecek Partisi var. Saadet Partisi var. Biz de altıncıyız. Bu soruyu net bir şekilde o orada olmalı mı olmamalı diye ben bugüne kadar diğer arkadaşlara sorulduğunu hiç duymadım.
Ben vallahi sordum.
Ben bilmiyorum, duymadım.
Çıkarır mısın?
Ya duymadım, bakarım. Şimdi söylemeye çalıştığım şey şu. Bizim bir yolumuz var. Bizim bir yolumuz var. Çünkü HDP'nin PKK ile arasına mesafe koyamadığını görüyoruz. Dolayısıyla bitti. Şimdi HDP'ye oy veren vatandaşlarımızı PKK'lıkla suçlamıyoruz biz. HDP'ye oy veren veya bir başka siyasi partiye oy veren, AK Parti ciddi oy aldı hep oradan, Güneydoğu'dan ve İstanbul'daki Kürtlerden, dindar Kürtlerden. O seçmenin her birinin oyuna tek tek İYİ Parti olarak biz talibiz. Alabiliriz, alamayız. O seçmenin tercihidir, teveccühüdür, kararıdır. Biz ona saygı duymakla yükümlüyüz. Dolayısıyla elbette talibiz. Ama biz asla bir şey yapmıyoruz. Biz Kürtleri incitmiyoruz. İncitilmesine müsaade etmemeye çalışıyoruz. Dolayısıyla HDP'nin bir oyu var. Elbette var. O oyun bir kısmını, hepsini, birazını elbette almak için Türkiye'deki tüm, yani Kürtlerin oyunu almak için tüm siyasi partiler gayret ediyor. Türklerin oyunu almak için de gayret ediyoruz hepimiz. Sonuçlar ezberlerden söylenmesini doğru bulmuyorum ben. Yani Halep oradaysa seçim yarın göreceğiz hep beraber.